Bu el bombasını götünüze sokarım.
148 kim lan? Allah'ım cinnet geçireceğim ya.
Dostiler hoş geldiniz. Ellerimi ısındırmak için girdiğim DM'lerde esip gürlerken ranked maçlarında bayağı bir cortladığımı fark ettim. Peki sizde durumlar ne alemde? Yorumlarda belirtirken kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Dostum değilsin. Ne vurdum lan öyle? Tamam Ver geldi.
kardeşim.
Bekle.
Orada yalnızdım.
Bir tane daha var. Öldü. Yakın yakın yakın. Oğlum. Oğlum bu ne kanka? Millet çömelen yok mu artık şu oyunda çömelerek sıkan ya?
Yok.
Koyuyorum Ziya. Taba bas. Yeter kardeş.
Sıcak bir karşılama bekliyordum.
What the fuck are you?
Limon sever misin?
Helal lan sana.
Gereken bir namım.
Kaç.
Delale yok Ali Ali.
Açılıyor lan buradan.
Vur o zaman.
Patlamış gülü ve kurumuş zaten.
Bir düşman kaldı.
Oğlum Beyblade oldum lan.
Adam öldü Müge Hanım.
Ananı s**eyim.
İyi yaptın.
<laughs> Bir daha geçemem gibi sen.
Mümkünatı yok gibi.
Taciz suç mu ya?
Döndüm.
Spike A'da düştü.
İkisi de Heaven.
Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Sıkıştım amına.
Ne görecekler? Av başladı.
<laughs>
Anası
Sikilmesi gereken çok kişi var.
Yat aşağı ne var?
Ne anlatıyor hoca?
Spike burada la.
İyi mesela.
Uzun süre görüşmeyelim birader.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Dellendirdim.
Bir düşman kaldı. Son 10 saniye.
Helal.
Eyvallah eyvallah.
Say my name. Heisenberg.
B'de ses var, kurt var B'de. Duvar var. Kırdı.
Spike B'de düştü.
Hayatım çok kötü lan.